Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blockman oynayacağız. Bende olan bir uygulama zaten bu. Eskiden oynuyordum. Şimdi de bir gireyim dedim. Zaten yüklüymüş bende de. Bir gireyim dedim. Hemen Skyblock'a girelim. Arkadaşlar size bir kötü haberim var. Ben şimdi kardeşimle Minecraft olacağım diye Minecraft'ı şey yapmıştım. Adı neydi? Silmiştim. Sonra geride yükleyemedim. Sonra da aklıma bir şey geldi. Yani şu kötü bir şey. Aa, şu aklıma bu geldi. Aa, lan ben bunu unutmuşum. Bütün dünyalar gitti dedim içimden. Sonra da gitti yani dünyalar. Kötü haber buydu. Hemen biz oyuna geçelim. Gidiyoruz. Oo, iyi parti değil ama bu da iyi. Ne? Niye bana bakıyorsun? Ne? Ticaret yapak bir. Ne verecek bakayım buna? Bu ne? Bu ne? Abo! Bu ne? Kabul ederse zaten kazıklanıyorum demek. Şu an kazık yapıyor abi. İstiyor çünkü, kabul etmek istiyor, kazık yapıyor belli. Çok istiyor. Bu ne? Aa. Verilmez ya ama şuna verilir. Bunu takas edilir arkadaşlar bunu. Neyse. Ah, birisi de attı. İstemiyorum. Gider misin? Burada ne var? Bir şey yok. İyi birisi yok mu ya şöyle? Aha. Şununla mesela trade yapalım. Bu bayağı güçlü. Şu elinde gördüğünüz kılıç var ya, bu bir yılda yani 2024'te bayağı güçlü bir kılıçtı arkadaşlar. Çok güzel trade'ler yapılıyordu onunla. Hatta oyunun en iyi kılıcı diyebilirim. Çünkü Lifesteal'ı var. O ne demek derseniz şey o. Vuruyorsunuz ya adama oyunda. Can çalıyor. Onun canını çalabiliyorsunuz. Neyse dur. Hemen istek atalım. Buna ne verir? Onu vermez. Onu vermez. Niye? Ne yapıyorsun? Niye ne gerek var buna?
O ne lan? Daha. Ben başka partiye gideyim ya. Bu partide çok iyi şeyler yok. Arkadaşlar bu arada şey bağlı. Blockmango'dan da birazdan çıkabilirim. Başka oyuna girebiliriz. Aa bak şunun elinde çok iyi bir şey var. Şunun elindeki şeyi alırsam. Adı ne? Matex. Bak görüyorsunuz. Bunun elindeki şeyi almam lazım. Acil. Bu kim? Adanın sahibi. Buna karışmayalım. Bu yerin sahibi. Atarsa sıkıntı. Bu parti güzel zaten. 8 VIP'lik adamın yeri. <gasps> Of. Kötü. Tamam. Başka bir şey sandım ben bunu. Allah'tan kabul etmemişim. Çıktı o. Ah, şu adamla takas edelim bak. Güzel olur o. Of. Bir arttırdım. Kardeşim sen bana bunları veriyorsan ben şöyle yapayım. Oğlum ne yapıyorsun ya? Git ya. Sana takas yapılmaz. Oo, kabul. Kabul. Ticaretini biraz biliyorum ben bu oyunun. Bir şey eklememiş hala. Bu ne? <coughs> Ah. Arkadaşlar pardon. Hapşırdım. Elhamdülillah. Hadi şunu ekleyelim. Başka ekleyecek bir şey yok. Mecbur kabul edeceğiz. Bunu da ekleyelim. Başka eşyam yok kardeşim. Aha. Güzel aslında da. Kabul ederse. Kabul ederse kazıklanıyorum. Yok ya. Oyun bile emin misin diyor. Bunun elindeki şeyini of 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 of. Lan durun bir. Ares Ares Ares. Onu alırsam güzel olur. Abi. Ya sinek git bak, öldürürüm şimdi seni.
Aa dur bir dakika. Lan. Aynısı. Buna takas yapalım bak, bu iyidir. Güzel ticaret yapıyordur. Ama kabul etmedi. Aa, neyse. Ares kabul etmiyor. Güzel bir şey yok mu? Aha. Neredeydi o? Bir tane adamın elinde bayağı güzel. Aha bu. Hebostro miğferi al. Al. Ne ki bu? Bilmiyorum. Arttır diyor. Al hadi ama yeter. Ya o ne yapıyorsun? Kim bu? Al. Buna ne verirsin? Arttır. Aa bak şimdi işte. Aga be. Hayır arttır. <laughs> Şundan takas yapacağım. Rus adı var. Nirpok. Nerepok diye okunuyor. Türkiye'de. Çünkü bunu Rusça bilmediğiniz için okuyamazsınız. Biliyorsanız okursunuz. Ben size bilmiyorsunuz demedim. Biliyorsanız biliyorsunuz. Beni ilgilendirmiyor. Hadi. Arkadaşlar arkadan haber sesi gelebilir. Çünkü babam son sesle haber dinliyor. Bütün babalar aynı ya. En sevdiği abur cubur muzlu gofret. Sonra neydi lan onun adı? Dur bir dakika. Aklıma gelirse diğerlerini de söylerim. Ha bir de şey yapıyorlar ya. Telefonla konuşurken son sesle konuşuyorlar, böyle hoparlörü alıyorlar, bağırarak konuşuyorlar.
<coughs> Arkadaşlar biz en iyisi Blok Mango'dan çıkalım. Hiç ticaret yapamıyoruz. Video bomboş geçmesin. Görün ay. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi Minecraft yok demiştim. Ne yapalım la?
Alkolmetre işlemedi ama hastanede yapılan ölçümde 3,96 promil alkol çıktı. Yani yasal oranın yaklaşık 8 katıydı.
Aklıma da bir şey gelmiyor ki. Roblox'a girelim. <laughs>
38.170
VPN'siz giriyorum. Çok güzel ya.
sürücünün ehliyetine 4
Bütün arkadaşlarım da oynuyor. Aa dur arkadaşlar, ben şu RGB Bacon var ya, oyunda arkadaş etmiştim. O da benim bana telefon numarasını verdi. Şimdi arayalım onu. Kaka. Kaka. <laughs> Cevap ver. Hadi. Hadi. Anında cevap vermesi lazım. Arayayım mı? Dur, arayayım mı? Teleften. Teleften.
Zonguldak Ereğli Yalnızçam köyünde 2012'de işlettiği bakkal dükkanında 3 çocuk babası İlyas Kasım bulunmuştu.
Ama neden? Ama neden?
Saat yayınlanan Büyük İhale Sen İstersen programına katılan bir kişi cinayet şüphelisi olarak gözaltına alındı.
Hadi. Üf.
Çok önemli bir gelişme var sevgili seyircilerimiz. Bir bakkal İlyas cinayetiyle ilgili önemli bir gelişme var. Buyurun, buyurun gel Emine ablacığım.
Tek kurşunla öldürülen İlyas Kasım'ın oğlu ve kız kardeşi cinayet zanlılarının birilerini korumada sağlayarak teslim alındı.
3 dakika 20 saniyesi var. Ben iyileşene kadar soluk ben de sana alırım ha.
Allah.
Suçun olduğu binadaki şüpheli canlı yayına katıldı ve kendisine iddialar soruldu.
Hadi cevap ver.
O gün var ya çok güzel yaptım ya.
Bu arada arkadaşlar
Bayıldım ona, bir daha da yapmadım.
ama
Onu yapacağım. Nasıl yaptım işte? Sen var ya dilediğini çektin ha.
sessiz olurum.
Sen bunu bir daha yap da bir bakayım
Ya sinek git ha. Öldürdüm işte. Ah.
post ederim
Ağlama hadi oyna. <laughs>
Silahını temin ettiği öne sürülen ve olay yerinde bulunan iki kişiyle birlikte gözaltına alındı.
Hı? Yapacak mı? Aptal. <laughs>
Üç şüpheli jandarma karakoluna götürüldü.
O zaman öndeki işlerini çek direkt.
İşlemlerinin ardından da adliyeye sevk edildiler. Canlı yayında suçlamaları kabul etmeyen ve aile tarafından
Hadi cevap ver.
13 yıl sonra tutuklandı. İki şüpheli ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
Ne? Ne? Of, arıyorum. <laughs> Ekran görüntüsünü nasıl kapatıyoruz ya, ben telefon numarası neyse. Başka bir yere yazarım. Diyeceğim de olmaz. Dur bir dakika, şöyle diyeyim. Neyse kaka, ben dur. Ben videodayım. Seni ara mıyım? Telefon numaram numa yan gözüküyor. Numayan yazacağız çünkü Roblox şey yapıyor. Gözükür.
Düşüyor, evet, bayağı düştü. Bugün özellikle bayağı düştü. Sert çıktı, öyle de düştü.
Telif nu ma ra.
Altında düşüş devam ediyor.
10 gün önce altın ve
Ya niye denetlendi mesaj?
300 liradan işlem gördü.
Ya ara. Şuradayım. Ya ararım. Ararım ben seni birazdan.
Altın rakamları gram altın 5800 lira. Çeyrek altın 9400 lira.
Bebe
Yarım altınsa 18.800 liradan işlem görüyor sevgili seyirciler.
Roblox. Düzelt, gözünü seveyim, düzelt.
Şimdi geliyorum.
Bari şöyle olsa. O mesajı göndermek için emin misiniz dese hesap şifresini girsek öyle gönderebilsek çok güzel olurdu.
Böyle başımızı ensemizi
Ne yapalım, neye girelim? Pet Simulator X olmaz. 99'a girelim mi arkadaşlar Pet Simulator 99? He?
Bugün altın alacak mısınız, bozduracak mısınız?
<clears throat> Bakalım neler var.
Gram mı düşünüyorsunuz?
Şu oyuna güncelleme bir gelse gireceğim de. Güzel oyun bu. Ne yapsak? 99'a da girmek istemiyorum be.
Altındaki düşüş küçük yatırımcıyı nasıl etkiledi?
Arkadaşlar odam basıldı. Yok basılmamış, gitmiş. Gittiler odamdan.
Çok olan Cumhuriyet alıyor. Çeyrek ve gram.
Ne yapalım?
Gramı 6300 liraya ulaştığı o gün. Eğer bu altını bozdursaydınız
Ya aklıma bir oyun gelmiyor ki.
altın alamıyordunuz.
Neye girelim?
Ve asıl soru, altındaki düşüş ne kadar devam edecek?
Biraz daha geri gelir gibi. Yıl sonuna kadar daha sonra gibi duruyor.
Yani insanların şu an
Çünkü ne kadar zor.
Çok güzel bir oyun geldi aklıma. Olmaz. Kötü kötü.
Hükümet aile yılı kapsamında yeni bir yasal düzenleme
Tapper 3 mü? Eskiden oynuyorduk. Aga be, aga be. 800 kişi oynuyor, 900 kişi oynuyor.
20 haftaya çıkabilir. Babalar da unutulmadı. 5 gün olan babalık
Ya bir piyanodan Robux kastık diye bir sürü piyano oyunu çıkıyor karşıma, yeter ama.
Çocuk 1 yaşına gelene kadar annelerin doğum izni yapması gerekiyor bence. Çünkü yeterli olmuyor.
Ya neye gireceğim? Video bomboş geçiyor.
Bir arada olması gerekiyor. Daha uzun süre olması gerekiyor kesinlikle.
Normal şartlarda yetmiyor tabii ki.
Allah'ım aklıma güzel bir şey gelse.
Bana ihtiyaç duyuyor ister istemez. Anneler de babalar da aynı görüşte, babalık ve annelik izinleri yeterli değil.
Ya bu ne arkadaşlar?
Bu izinlerin de yeni dönem
Tövbe tövbe yarabbim.
4 tane çocuğum var. 2 tanesiyle çalıştığım için belki bunu tam anlamıyla büyütemedim.
Ne diyor oğlum?
Yani onun bir eksikliğini her zaman yaşadım, yaşamaya da devam ediyorum.
Bak sinek. Bir tane daha geldi.
Yüce Rabbim bunları
Gelirse ne öldürdü? %100 öldü gelirse.
bu benim emekli ikramiyem.
2025 yılının
Arkadaşlar bir de beni 50 abone yapsanız çok sevineceğim be.
çalışan anne ve babaların izin haklarında kapsamlı bir
50 abone yapsanız canlı yayınlarımız olacak da işte.
Şu anda mevcut uygulamada
Saltaş Medya gibi balon patlatırız sizle, abur cubur yeriz.
sonrası 8 hafta olmak üzere toplam 16
<laughs> Yüzümü gösterirsem canlı yayın açacağım zaten ki yüzümü gösterene kadar çok şey olur.
yönünde.
Ne diyor oğlum, sarılma kurası mı?
Geçerse şu anda halihazırda uygulanan doğum sonrası 8 hafta bundan böyle
Ya ne yapacağım ya?
annelerin doğum yükselmiş olacak. Anne için ve çocuk için çok çok iyi olur.
Bir dakika kulesi ne ya?
Bağ gelişiyor ister istemez. Filmesini izliyorsunuz en azından.
Şöyle yapalım.
Güzel olur. Çok iyi olur. Yani anneler için, hem bebek için hem anne için çok güzel, ideal.
Aa, aklıma geldi. Tower of Hell.
Doğum sonrası izin özel sektörde de kamuda da 5 düzenlemeyle beraber bu sürenin 10 güne çıkartılması düşünülüyor.
Ya ne alaka? Tov yazdım. Gir bakayım Tower Hell'e. Biraz orada sizle konuşalım. Ama siz konuşamıyorsunuz. Sadece ben söyleyebiliyorum. Bir şeyler diyeceğim yani size sadece.
Sıkıntı yaşadık. Peki
Ah dur, kastı.
bu sorunun cevabı henüz net değil. Yeni düzenlemeyle ilgili çalışmalar devam ediyor.
Bu ne ya? En sevmediğim parkur türü. Onu atlardım da atlamayacağım.
Yükseltecek olan yasal
Oyunun kuralı buymuş %100.
olarak askıya alındı. Asker uğurlama ve düğün gibi kutlama bahanesi
Zaten oynayamayacağız. Şuradan da direkt oraya atlayacağım ben. Abi hayır. Zaten az süre kalmıştı. Neyse. Birkaç dakikayı da böyle geçirelim. Sonra ben videoyu kapatıp arkadaşımı telefondan arayacağım. Allah. Niye arkadaşlar şey arıyorum? Çünkü annem numarasından aramama izin vermiyor. Adı neydi? Allah. Nereden öldüm lan ben?
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya daha önce yaptığı açıklamada yeni döneme ait
Kendi tabletimden arayacağım.
paylaşmıştı.
Tabletimden hat yok. Nasıl arayacağım derseniz de benim tabletimde bir tane uygulama var. Oradan istediğin kişiyi istediğin zaman istediğin şekilde arayabiliyorum.
Cezalar uygulanmış olsa
Uygulamanın adı Meet. M-E-E-T.
Otomobilerde yolu kapatma cezası
M-E-E-T. Anladınız.
ehliyette köprü, tünel ve viyadüklerde yolu kapatan magandalara 180 bin lira ceza verilmesi, 120 gün
Anlayın anladı. Ya
söz konusuydu.
Yeni tasarıya göre bir yıl içinde 5 defa
Bismillah ama yeter ha.
direkt olarak
Bak. Yaptık buraya kadar kolay. Şurayı da yapıyoruz. Hani biraz kolay orada. Şurayı bir türlü geçemedim. Aha of. Daha ölmeyeceğim abi. Şüpheli. Ölmeyeceğim şüpheli.
ihlal ettiğimiz trafik kuralı hangisi?
Ya!
Topu gördün mü ya?
Ne?
Topu gördün mü?
Top ne?
Top top.
Babam geldi odaya.
Ambulans ve itfaiye gibi geçiş üstünlüğü olan araçlara yol vermeyenlere 46 bin lira ceza, 30 gün trafikten men, yerlerinde makas atmaya gibi pek çok beklemeye alındı.
Bam. Babam değil bam. Yes yes yes. Gidiyoruz güzel. Bayağı iyi gidiyoruz.
Alkol alıyorsun. Bir de kardeşim kendi aracına binme. Yani karşındaki insanın da canına mal olma. Kişinin ehliyetini elinden alınıp bir daha ehliyet verilmemesi lazım. Ama benim görüşüm.
Elim alıştı.
Düzenlemenin bütçe görüşmeleri tamamlandıktan sonra yeniden meclis gündemine taşınması bekleniyor.
Vallahi elim alıştı yapa yapa. Börek koktu ev, börek. Ne yaptınız? Ya yeter! Pro Tower'a gideceğim. Pro Tower daha iyi ya, daha kolay. Noob Tower'a inanılmaz zor şeyler koyuyorlar. Ben mi Pro'ya alışmışım bilmiyorum da. Ya bak bu ne? Noob Tower'a bunu hareket eden blokmuş.
Kendisiyle tartışan bir kadını da yakasından tutup yere fırlattı.
Yes! Lazerlere dokunabiliriz. Birisi 500'e kalkan aldı. Canını feda etti. Yallah!
Çevredekilerin Girmesiyle ayrılan taraflar araçlarına binip
Şuradan da buraya atlayabilsek. Oh, inanılmaz iyi. Aa! Zıplama tuşuna basamadım. Şuraya bastım. Hazır gelmişken şunu da yapalım. Biraz biliyorum ben bu oyunu. Şurada bomba, şurada bomba var. Bakın. Ama yapamıyorum. Allah ama. Of.
Mahalle sakini bir kadın tarafından
Aa, şuradan buraya atlayabiliriz. Aa, atlanmıyormuş. Ya! Şu zıplamayı aldınız, elim alışmadı.
karşı taraftakilerle meydan kavgasına sopaların havada uçuştuğu polis tarafından
Aslında yapılır ha. Aa! <laughs> Hile değil ki, bana ne yapsaydınız. Hey kanka, lazere basabiliyorsun. Lazer de seni istiyor ya. Gel bana bas diye.
motosiklet dönüş yapan otomobile çarptı.
Of, kim aldı lan? Nikko'yla Banana King, size çok teşekkürler.
Girmekten son anda kurtuldu. Çevredekilerin
Thank you Banana King. Diğeri de İngilizce, sana da thank you. İngilizce seviyem biraz düşük.
parçası yoldan geçen kadının üzerine
Ama biliyorum biraz da tabi. Yani hiç bilmiyor değil aslında.
düşmesinden son anda
Hadi. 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 Hadi ya.
malzemenin üzerine düştüğü park halindeki otomobil
Neyse arkadaşlar. Bay bay. Dur şöyle gidelim diyorum. Ah, neyse arkadaşlar, siz anladınız işte. Hepinize görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Yarın videomuz olur büyük ihtimal. Büyük ihtimal diyorum bak. Olur demiyorum. Neyse. Olur büyük ihtimal. Hadi hepinize görüşürüz.